Oy Adnan Bey.
Şöyle dur sen, şöyle dur. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin.
Güneşleniyoruz.
Gelirim birazdan.
Bozuk musunuz yine?
Hayır.
Hoş geldiniz.
Adnan Bey,
Merhaba.
ne güzel erken geldiniz.
Evde çalışacağım izninizle.
Biraz vaktiniz var mı? Ben de sizinle konuşmak için akşamı bekliyordum.
Mesele nedir?
Burada konuşalım mı? Kapıyı da kapatalım. Bihter'le aranızda neler olup bittiğini biliyorum.
Öyle mi?
Lütfen bebeği aldırdığı için Bihter'e kızmayın. Öyle büyük bir travma yaşadı ki neler hissettiğini tahmin edebiliyorum. Kim bilir nasıl bir psikolojiyle bunu yaptı. Sizi ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Tabii siz de biliyorsunuz.
Firdevs Hanım lütfen. Bu konu sadece bizi ilgilendiriyor.
Kızımı mutsuz eden her durum kesinlikle beni de ilgilendirir. Size en başında söyledim. Daha evlenmeden altını çize çize belirtmiştim bunu.
Hatırladım.
Bihter eğer bu eve döndüyse sizi gerçekten çok sevdiği için döndü. Yaşadığı onca şeye rağmen, sizin tarafınızdan uğradığı hakarete rağmen size döndü. Kendinizden daha fazla uzaklaştırmayın. Bir anne olarak bunu sizden rica ediyorum. Vaktinizi aldım. Şimdi kızlarımın yanına döneyim, izin verirseniz.
Aman da canlarım mı gelmiş?
Anneanne geldi.
Feridun, ne tatlısın sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.